Yoldan geçen papazın bir tanesi sesleri duyuyor. Ya diyor, burada bir sesler geliyor, bunlar neyin nesi falan diyerek pencereye, yani eskiden cam falan yoktu. Perdeyi şöyle açıyor, bakıyor, bakıyor ki içeride millet zikir yapıyor dervişler. Hani insanın, her insan Müslüman, yani her insan İslam fıtratı üzerine doğar. Yani Müslüman olarak doğar. Daha sonra onu annesi, babası, büyükleri işte Yahudi yapar, Hristiyan yapar, yani gayri İslami yapar. İslam, yani Müslümanlık, İslamiyet insan tabiatında olduğundan dolayı o zikrullah esnasında, o ahenk esnasında papaz da gayri ihtiyarı kafasını sallıyor. Allah, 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 Allah diyor. Ve daha sonra diyor ki, ya diyor, ben diyor Hristiyanım, ben papazım diyor, ben ne yapıyorum diyor. Kendine geliyor, kendince kendine geliyor ve gidiyor. Gece rüyasında ölüyor. Papazı tutuyorlar, cehenneme götürecekler. Tam cehenneme, bu rüya aleminde oluyor papazın rüyasında. Atacakları zamanlar hemen rahmet melekleri geliyor, papazı yakalıyorlar. Azap melekleri bir taraftan çekiyor, o bir taraftan çekiyor. Rahmet melekleri diyor ki, bu diyor kafası Cenab-ı Allah'a zikretti. Kafayı bana verin diyor, gerisi sizin olsun. Onlar da diyorlar ki, ya kafa olmadıktan sonra biz geri tarafı ne yapalım diyor, hep sen olsun diyorlar. Ama bu arada papaz kan ter içerisinde, korku içerisinde uyanıyor. Sabahleyin doğru Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yanına gidiyor. Gel diyor papaz efendi, gel, uzaktan görüyor. Gece diyor kelleyi kurtardın, şimdi diyor gövdeyi kurtar. Yani zikrullah bu da böyle bir güzel bir hadisedir kardeşlerim. Hepimizin yapması lazım. E, ayrı durmayalım, uzak durmayalım. Başlayalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Gel gel. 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 Şeyenlah ya Hazreti Allah, şeyenlah ya Resulallah, şeyenlah Cihad ya Güzün Efendilerimiz, şeyenlah İmameyn Efendilerimiz, şeyenlah Piri Kiran Efendilerimiz, şeyenlah ya Hazreti Abdullah babamız dahil etmiş, dahil etmiş. Aşk ile. Eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ve sahbihi ve sellim.
Üç İhlas, bir Fatiha ma'aselamat.
Amin. Ya Erhamer Rahimin, okumuş olduğumuz üç İhlas bir Fatiha'dan hasıl olan sevabı, iki cihan serveri Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Adem aleyhisselam ve ikisinin arasında geçen bütün peygamberlerin ruhlarına, melaike-i kiramların da ruhaniyetlerine hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Yar yar Gürcün Ebu Bekir Sıddık Ömer Faruk Osman'ın Zünnüreyn Ali Murtaza Efendilerimizin, Ashab-ı Suffa, Ashab-ı Ensar, Ashab-ı Ashab-ı Muhacirin ile Evlad Resulullah, İmam Hasan, İmam Hüseyin ve yetmiş iki şühedanın ruhlarına hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Üç İhlas bir Fatiha ma'aselamat. Amin. Ya Erhamer Rahimin, okumuş olduğumuz üç İhlas bir Fatiha'dan hasıl olan sevabı, İmamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam Malik, İmam Hanbeli Hazretleri'nin ruhlarına, Pirimize Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed Kebir Rıfaiye, Seyyid Ahmed Bedevi, Seyyid İbrahim Doski, Şeyh Ebu Hasan Ali Şazeli, Şah Muhammed Bahattin Nakşibendi, Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş ve Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin on iki piranın ruhlarına, üçler, beşler, yediler, kırklar, rical, gayb erenlerin ruhaniyetlerine hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Üç İhlas bir Fatiha ma'aselamat. Amin. Ya Erhamer Rahimin, okumuş olduğumuz üç İhlas bir Fatiha'dan hasıl olan sevabı, büyük üstadlarımızdan Abdurrahim Tantavi'nin, Abdurrahim Neşavi'nin, El-Hac, El-Hafız Ebu Bekir Baba'nın, Hacer Efendi'nin, Hacer Haydar Efendi'nin, Antepli Bilal Nadir Baba'nın, Çorum Hacı Mustafa Anaç Hazretleri'nin, Hasreten Pirimiz, Şeyhimiz, Üstadımız, Mürşid Kamilimiz, Manevi Babamız, Hadim-i Fukara, Nevşehir Hacı Abdullah Babamızın ruhuna hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Cennet ve azabından üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Bizim her halimizden haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu andaki halimizden de haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vestağfiru rabbekum sümme tuğbu ileyh. İnne rabbi rahimun vedud. Sadakallahu azim. Estağfirullahel azim. Estağfirullahel azim.
Estağfirullah el-azim, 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 estağfirullah el-azim. Ya Malikel mülkül kadim, estağfirullah el-azim. Ya Malikel mülkül kadim, estağfirullah el-azim. Ya Malikel mülkül kadim, estağfirullah el-azim. Estağfirullah aman ya Rabbi, min külli zembin tövbe ya Rabbi. Estağfirullah aman ya Rabbi, min külli zembin tövbe ya Rabbi. Estağfirullah aman ya Rabbi, min külli zembin tövbe ya Rabbi. Estağfirullah tübbi Allah ve neytü kalbi amma sivallah. Estağfirullah tübbi Allah ve neytü kalbi amma sivallah.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Euzubillahimineşşeytanirracim. İnnehu min Süleyman ve innehu Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Ya Malikül ya Kuddüs ya Allah, Ya Malikül ya Kuddüs ya Allah, Ya Malikül ya Kuddüs ya Allah, Ya Hennan ya Mennan ya Allah, Ya Hennan ya Mennan ya Allah, Ya Hennan ya Mennan ya Allah, Ya Deyyan ya Burhan ya Allah, Ya Deyyan ya Burhan ya Allah, Ya Deyyan ya Burhan ya Allah, Ya Sübhan ya Sultan ya Allah, Ya Sübhan ya Sultan ya Allah, Ya Sübhan ya Sultan ya Allah, Ya Settar ya Gaffar ya Allah, Ya Settar ya Gaffar ya Allah, Ya Settar ya Gaffar ya Allah.
Settar isminin hürmetine ayıplarımızı, kusurlarımızı setreyle ya Rabbi.
Amin.
Gaffar isminin hürmetine günahlarımızı affet, bağışla ya Rabbi.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Allah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Eşhedü en la ilahe illallah ve
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Ve sahbihi ve sellem. Efdal zikir fâlemennehu la
Muhammedur Resulullah ve sahbihi ve sellem. Sallu ve sellem ala eşrefi nuri cemii enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha ma selamat. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yezkurunallâhe kıyâmen kûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Ali İmran Suresi yüz doksan birinci ayet-i kerimesinde onlar aklı selim sahipleri yani bizler ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatırken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler ve şöyle derler. Ya Rabbi sen bunu boşuna yaratmadın, seni tesbih ederiz. Bizi cehennem azabından koru ayet-i kerimesi mucibince dersimize ayete devam edeceğiz arkadaşlar. Buyurun. Yavaş yavaş sıkı duralım inşallah. Sesimizi de çıkaralım inşallah. Siz başınız varsa inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbi Rabbi Cellallah ma fi kalbi gayrullah.
Yuhyi kalbi zikrullah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah.
Kalbi zikrullah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Yuhi kalbi zikrullah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.